Günaydın başkan.
Günaydın. Ne yiyorsunuz siz?
Ya bizim Çerkezoğlu poğaça moğaça getirmiş kahvaltı diye de işte. Karbonhidrat tıkınıyor Zaybe'ye.
Ne yaptınız dün? İnşaattaki isimleri araştıracaktınız.
Vallahi bütün isimleri çıkarttık ama bir şey bulamadık başkan ya. Hiçbirinin Cemil'le bir bağlantısı yokmuş.
Yani abi her ne kadar bağlantılı olmasa da o videoyu çekeni Cemil parayla da tutmuş olabilir. Yani inşaattan biri falandır.
Ya tamam arkadaş amma uzattın. Adam anladı işte.
Ulan, ulan boşuna dememişler görünüşe aldanma, görünüşte herkes insandır diye. Sen tam bir öküzsün yemin ediyorum.
Bak ama
Ee?
Beyler. Bir sabahta birbirinizi yemeden kahvaltınızı yapsanız ya.
kusura bakma başkan. Ne yapalım şimdi söyle bu video işini.
Videoyu falan bırakın artık. Şu beni öldürmeye çalışan adamları ararken... Kazım'ın kahvesine uzanmıştık yani.
Evet.
Kazım bize bir isim söylemişti.
Taka İsmail diye biri telefon edip seni öldürmem için elli bin lira teklif etti.
Ucuza gitmişsin be başkan.
Nereden buluruz bu takayı?
Bilmiyorum. Tanımıyorum.
Hmm. Taka İsmail. Abi ben onun fotoğrafını ehliyetinden buldum. Unutur muyum ya?
Bu taka eğer beni öldürmeye çalıştıysa rahmetlinin arabasının frenleriyle de oynamış olabilir. İstanbul'un altını üstüne getirin, bu herifi bulun.
Biz Mestan'la hemen sokaklara haber salar dört bir taraftan araştırırız. Sen geliyor musun bu arada şirkete?
Öğleden sonra geleceğim. Yapmam gereken birkaç şey var.
Tamam abi tamam görüşürüz. Hı.
Hadi be Nazlı be, aç şu telefonu.
Kimdi kızım?
Ay, anne İffet ya. Sabah sabah kafa ütülemesin şimdi.
Babanı da uyandırsak mı acaba?
Ay anneciğim bırak adamcağız uyusun. Hem bir sen kendine bak. Allah aşkına otur iki lokma bir şey ye.
Ay tamam kızım tamam yerim.
Hadi anne.
Anne be, bir günde şu dükkanı karga yiyip de üstüne sade kahvesini içtikten sonra açsak ölür müyüz be güzel annem?
Kızım sen hele bir hayırlısıyla koca bul evlen de. O zaman hiç açmazsın o dükkanı, hiç merak etme.
Ha, bulacağım mutlaka. Hem şu aralar plaza çalışanlarını gözüme kestirdim. Niye diyecek olursam bir kere S S K'ları yatıyor. E işe giriş çıkış saatleri belli. E, her daim takım elbise giymeleri de cabası. Yalnız bir tek... Anne, e, benim bakkal Recep amcaya gitmem lazım.
Ne bakkalı kız?
E, sakız, sakızım bitmiş, sakız alıp geleceğim.
Sabah sabah. Geviş mi getireceksin kızım?
Ay anne sen git aç, geliyorum ben işte.
Tövbe tövbe.
Fırat Bey? Hayırdır inşallah. Hangi rüzgar attı sizi bizim mahallemize? İnşallah yalan rüzgarı değildir ha?
Yani adı gibi şu çok nazlı arkadaşım var ya, o telefonlarıma cevap vermeyince başka çarem kalmadı, kalktım geldim. Ne yapayım?
Ha, öyle mi yaptı? Niye ki?
Yani ben de onu öğrenmek istiyorum. İşi bıraktığını söyledi, babam dedi, bir şey dedi. Yani tam ne olduğunu anlatmadan bastı gitti. Ben de babası yüzünden işini bıraktı diye düşünüyorum.
Ee, şey, olabilir. Ben anlatırım size babasını ama burada anlatamam. Biz gidelim bir yere, bir çay kahve bir şeyler içelim. Nazlı'yı da oraya çağıralım. Uyar mı size?
Uyar tabii, uyar vallahi. Hem yani yüz yüze konuşmuş oluruz.
Aynen.
Lütfen buyurun, buyurun.
Tamam.
Babam, günaydın. Hadi gel otur bir şeyler ye. Ben de sana bir çay koyayım ha.
Günaydın kızım. Yok sağ ol. Ben erkenden işime gücüme gideyim. Daha taksi durağındakilerle konuşacağım. Ee, sen işe gitmiyor musun? Bir şirketin duvarına resim mi ne yapıyor musun?
Ha, evet de bugün erken gitmem gerekmiyor.
İyi. Hadi bakalım.
Yüzüme bile bakmadı. Sanki burada yokmuşum gibi çekti gitti. Yani bunca yıldan sonra çok gücüme gidiyor.
Tamam annem ya. Üzülme böyle. Hallolur bir şekilde. Hem bak sen ellerinle ona güzel bir lahana sarması yaparsın. Her şeyi unutur gider. Ay İffet. Ne oldu kızım sabah sabah rüyanda beni mi gördün?
Nazlı hemen bizim oradaki çay bahçesine gel. Çok önemli.
Niye, ne oldu?
Ya sen çabuk gel diyorum, çok önemli.
İşe yarar mı? Gelir mi böyle?
En etkili metodum, hiç merak etme.
Nazlı'nın babasını anlatacaktın.
Ee, <clears throat> hı. Evet. Şimdi şöyle. <clears throat>
Alo.
Evet.
Cemil Bey, ben Refik. Fırat Bey beni aradı. Buluşmak istediğini söyledi.
Ne güzel işte. Bir çiçekli çikolatayı da al git hemen.
Ben de tamam olur dedim ama ya bana bir şey yaparsa?
Korkunun ecele faydası olmaz lafının gerçekliğine senin durumunda şahit oluyoruz babişko. Bir de şöyle düşün. Eğer buluşmaya gitmezsen ben sana daha kötü şeyler yaparım.
Yani Cemil Bey.
Senin yerinde olsam Fırat'ı işe alması için ikna etmeye çalışırdım.
Ama